Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Özellikle bugün seçim günü, ben dün gece itibariyle geç saatlerde bu videoyu hazırladım ve bu videonun çöpe gitmesini istemiyorum. Çünkü çok değerli bilgiler içeriyor. Konu başlıklarımızdan birazdan sizlere bahsedeceğim. Belki videomuz uzun olabilir ve Beşiktaş'a gerçekten fazlasıyla yer veriyoruz ve fazlasıyla da ilgileniyoruz. Çünkü Beşiktaş sizin deyiminizde halkın takımı. Evet, yarın bugün bir seçim olacak. Şimdi yarın diyorum, bakın gece geç saatlerde çekiyorum, hala yarın diyorum. Bu seçimi kim kazanacak ve Ve taraftarların nabzına baktık, kimden yana düşüncelere kime kaymış durumda. Tabii ki taraftarların düşünceleri olduğu kadar delegelerin düşüncesi daha önemli. Bakalım bu paralelde ilerleyecek mi? Şimdi başkan adayı Hasan Arat'la görüşme şansımız oldu ve bu konuda aslına bakarsanız diğer başkan adayı Serdar Adalı'yı da eleştirenlerden biriyim, eleştireceğim. Bu konuya da gireceğim. Evet, şöyle baştan başlayalım. Bugün seçim var. Biz de inşallah orada olacağız. Olmaya çalışacağız. Ve bakalım Beşiktaş'taki bu seçimin kaderinde, sonucunda kim kazanmış olacak? Taraftarlar Hasan Arat diyor. Fakat bakalım delegeler bazında bir oylama yapamadık. E, delegeler ne düşünüyor? Bugün belli olmuş olacak. Yaklaşık bugün arkadaşlarımız kırk dokuz Beşiktaş taraftarıyla sokakta birebir görüşme yaptı. Nerede mi yaptı? Beşiktaş'ta yaptı. Şimdi Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur. Artı tezahüratlar eşliğinde karşılaşanlar da oldu. Mesela Süleyman Seba işaret etti. Bize Hasan Arat dedi. İçimiz rahat. Artık başkan Hasan Arat gibi cümleler kuranlar veya böyle tezahüratlarda bulunan taraftar kitleleriyle beraber karşılaştılar ki kırk dokuz seçmenin kırk sekizi, seçmen diyorum, düzeltiyorum, kırk dokuz taraftarın kırk sekizi Hasan Arat'ın kazanmasını istiyor. Hatta işlerinde oy kullanacak olanlar da var, e, kullanmayacak olanlar da var ki bu söylemler bu yönde Hasan Arat'ı destekleyeceklerini ifade ettiler. Şimdi böyle bir tabloya baktığınız zaman seçimin galibi belli, Hasan Arat diyebiliriz. Ama orada o salonda delege kime destek verecek bunu da görmek gerekiyor. Sadece bir kişi mesela arkadaşlarıyla birlikte totalde beş kişi oy kullanacaklarını söylediler ve Hasan Arat'ı destekleyeceklerini ifade ettiler. Şimdi buradan baktığınız zaman biz onu tek kişi saydık. Yani arkadaşlarını görmediklerinden dolayı bizim arkadaşlarımız, ki ben şu an İzmir'deyim, İstanbul'a yarın kısmetse geleceğim ama İstanbul'daki arkadaşlarımın yapmış olduğu sokak röportajından bize yansıyanlar. Yani beş kişi demiş olsalar da bir kişiyle konuştukları için onu bir kişi olarak kabul ediyorlar. Pekala, Hasan Arat kazandı.
Beşiktaş'ın neler bekliyor? Zaten başkan açıklamasını yaptı. Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar ne derse onu yapacağız dedi. Şimdi kafam burada karıştı. Öncesinde üçlüye dikkat çekti. Rıza Çalımbay, Samet Aybaba, Feyyaz Uçar. Ama bir sonraki açıklamasında Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar ne derse onu yapacağız dedi. Bu beş sıfırlık mağlubiyetin ardından kullanılmış olan cümleler. Yani Beşiktaş'ın veya Hasan Arat'ın aklında Rıza Hoca yok gibi geliyor bana. Yani böyle bir değişim ki Sergen Yalçın'ın olduğunu hep ifade etmiştim. Fakat o da olmayabilir. Bir Şenol Güneş'e dönüş bekleniliyor arkadaşlar. Yani Rıza Hoca ile yoluna devam etmeyecektir. Her ne kadar efsane olsa da hani teknik direktör anlamında Beşiktaş'ın onunla beraber bir sıçrama yapacağını düşünmüyor olsa gerek. Şimdi böyle diyorum çünkü yapmış olduğu açıklamanın hemen paralelinde o araya sıkışan beşlik skor dengesini veya düşüncesini değiştirmiş olabilir. Pekala, tüylü açıklamalarda bulunuyor. Şu kişilerle görüştüm, bu takımın başkanlarıyla görüştüm, anlaşmalara vardık fakat isimler zikretmiyor. Ağzından o isimler çıkmıyor. Mesela Al Nassr'la görüştüğünü ifade ediyor fakat Talisca demiyor, diyemiyor. Evet, çaba harcayacağız diyor. Bu yuvarlak cümle arkadaşlar. Talisca'yı getiremeyecek. Yani Beşiktaşların hayalini kurduğu Talisca'yı getiremeyeceği anlaşılıyor. Şimdi bazı bilgilere ulaştık. Biz de boş durmuyoruz, araştırıyoruz. Hasan Arat tarafından yıldız ve yerli transferleri anlamında kimleri düşünüyor? Havuzunda hangi isimler var? Şimdi havuz da geniş. Bundan da bahsedeyim ve o listeyi deldik, birkaçına ulaştık. Zaten bu aralar bilgi aktarmak zorundalar. Aksi takdirde seçime gidip de ben Chelsea başkanı veya şu kulüp başkanıyla görüştüm, transfer yapacağım. İyi de kimi transfer edeceksin? Chelsea'nin kadro dışı bıraktığı oyuncuyu mu, hiç yararlanamadığı, uyluk sakatlığı geçirmiş olan oyuncularını mı transfer edeceksin diye soracaklar. Bu durumda e, biz de tabii ki bir takım bilgiler edinebilmek için bayağı bir çaba harcadık. O isimlere de aşağı yukarı ulaştık. Diğer taraftan Serdar Adalı'yı eleştiriyorum. Neden eleştiriyorum? Seçimin, yani seçim boyunca dikkatimi çekti. Mesela Mehmet Özdilek dedi. Mehmet Özdilek T R T'deki programına bir katılmadı. Sonraki programa katıldı. Yani şunu anlıyorum. Biz kazanamayacağız Mehmet. Sen yoluna devam et dercesine. Yani sanki mağlubiyeti kabul etmiş gibi. Bu şekilde de görüyorum. Yani bu şekilde gördüğümde söylüyorum. Ben gördüğümü söylemeye çalışıyorum. Ve transferlerden hiçbir haber vermedi. Sadece yuvarlak cümleler kullandı ve bu şekilde kullanmayı da devam ediyor. Yani Serdar Adalı seçimi kaybettiğini kabullenmişçesine Aslında şunu da yapabilir. Ben Talisca'yı getireceğim, ben onunla görüştüm, anlaştım. Yıldız isimler de sayabilir. Fakat bunu da yapmadı. Saygı duymak gerekiyor. Demek ki yalan söylemiyor. Şimdi biz gelelim arkadaşlar. Hani o çok önemsediğimiz liste var ya, bu listeye de bakalım Hasan Arat'ın listesinde kimler var? Talisca yok. Bunu belirteyim arkadaşlar. Bunu unutun. Ha bu arada şu bilgiyi de vereyim. Ee, Arabistan Ligi çok pahalı bir lig ve bu ligde son karşılaşmada Jesus'un takımı e, Al Nassr'ı üç sıfır mağlup etti. Yani Al Hilal'di galiba. Al Hilal takımı Al Nassr'ı üç sıfır mağlup etti o Ronaldo'lu Talisca'yı takımı. Şimdi aslında bugün de açıklamasını da bekliyorum. Yani seçim konuşması yaparken bir bu transferlerin de açıklamasını bekliyorum. Diğer yuvarlak cümlelere geçmeyeceğim. İşte Beşiktaş tarihinde beş milli görüşü hakimiz, Beşiktaş şöyle böyle, bunları diyenleri çok gördük. Daha sonra yurt dışından e, yabancı teknik direktör getirdiklerinde tanıklık etmiştik. yirmi beş, şimdi öyle bir futbolcudan bahsedeceğim ki şaşıracaksınız. Hem Chelsea'den hem Al Nassr'dan hem de Paris Saint-Germain'de hangi futbolcularla görüştüğünü şimdi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Dediğim gibi videom uzun sürebilir. Anlayışınıza sığınacağım. Bu sezon transferi altmış bir milyon avro harcamıştı Beşiktaş. Yani bu para çöpe gitti. Keşke en başında dediğim gibi Talisca'yı Ahmet Nur Çebi ve ekibi alıp gelseydi. Bugün bunları belki de konuşmuyor olacaktık. Belki de seçime gidilmemiş olacaktı. Arat Talisca için nabız yokladıklarını ama olmayacaklarını söyledi. Bu durum şimdi Arabistan basına da yansıdığı için belirtiyorum arkadaşlar. Ve Al Nassr'da ilgilendiği futbolcu yirmi sekiz yaşında fil dişili oyuncu Sako Fofana arkadaşlar. Sezon başında yani çok da önemli bir paraya gelmiş Al Nassr'a. Yani sezon başında Lens'ten Al Nassr'a yirmi beş milyon avro gibi bir rakama transfer olmuş. Bu futbolcu Beşiktaş'ın listesinde, bu futbolcu üzerinde Al Nassr'la görüşme yapıyorlar. Yani bu transferi gerçekleştirecek, böyle söyleyebilirim. Bir dişili bir futbolcu olduğunu, on üç maça çıkıp bu sezon sadece bir gol atma başarısı gösterdiğini de belirteyim. Ve güncel piyasa değeri de yirmi dört milyon avro. Ve Hasan Arat'ın P S G'den alacak olduğu isim de çok tuhaftır. Hugo Ekitike, yani hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın listesinde olan bir isimdi. Hugo Ekitike ki Paris Saint-Germain'den alacak olduğu oyuncunun bu isim olduğunu işin doğrusu hem kendisine teyit ettirdik hem de Fransız basınında teyit ettirdik arkadaşlar. Onlar servis ettiler. Umarım bu transferlerden mutlu olursunuz. Ve Chelsea'li isim ise Malang Sarr arkadaşlar. Şimdi bu ismi de telaffuz etmekte zorlanıyor olabilirim. yirmi dört yaşında ve stoper oynayan bir oyuncu. Bu sezon on yedi maça çıktı. Bakın bunu belirteyim. Yani o ligde on yedi karşılaşmada oynadı. Şöyle de düşünün. Bazı futbolcular vardır. İngiltere Ligi'nde parlayamaz. Gelir Türkiye Ligi'nde patlar. Sörloth gibi. Mesela Trabzonspor'a giderken İngiltere'de bir maç oynamış. Geldi Trabzonspor'da gol kralı oldu.
Böyle düşünebilirsiniz. Bu bahsettiğim isim de stoper mevkinde oynuyor ve Hasan Arat'ın direkt listesinde. Sadece bu kadarla mı kalacak? Değil. Yerli havuz da oldukça geniş. Hemen başlayayım. Yusuf Sarı ve Mert Çetin. Bu iki isim de Adana Demirspor'dan. Kendisi de Adanalı. Bu iki isim de kendisinin listesinde bulunuyor. Ve alternatif stoperler, genç stoperler üzerinde de duruyor. Serdar Saatçi mesela bu isimlerden biri. Braga'da oynayan stoper ve Cenk Özkaçar Valencia'da oynayan bir stoper isim. Ve sol beklere ulaştım arkadaşlar. Dikkat edin, bunların bir kısmı da hem yerli hem yabancı. Zeki Çelik sağ bek olarak, Çağlar Söyüncü de stoper olarak ve David Brooks stoper olarak da listesinde bulunan isimler. Bir başka isim de arkadaşlar, orta saha için söyleyeceğim bunları. Nikola Zalewski ve Rade Krunic. Yine çok tuhaf. Rade Krunic'in Fenerbahçe için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Böyle bir durum da söz konusu. Ve sağ kanat için de David Brooks'la ilgilendiği yönünde. O havuzdan sızanlar. Sadece biten dört isim olduğunu öğrendik. Bu bitenlerde Malang Sarr, Yusuf Sarı ki Serdar Adalı'nın da listesindeydi. Seko Fofana, Hugo Ekitike olduğunu belirterek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum. Sabah erken kalkacağım. İnşallah İstanbul'a gideceğim ve ben de e, salonda olacağım. Bunu başarabilsem de mutlu olacağım arkadaşlar. Ve yani yarın yayına verecek olduğum videoları bu saatte hazırlayıp yarın servis edeceğimi ifade ederek bu sefer videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.